Սիրելի բարեկամներ, բարի եկաք։ Հաւալ ու հոգրեն մե, հյուն խեր հատն։ Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Sevgili Çutagım'ın altmış yedinci doğum günü olan bugün on beş Eylül'de onun yaşamını, mücadelesini ve benzer mücadeleleri kutlamak için onun adıyla verdiğimiz ödül gecesinin on üçüncüsüne hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam yirmi üç buçuk Hafıza Mekanı'ndan sizleri sevgi ve özlemle selamlıyoruz. Bu mekan sevgili eşim Hrant'ın elli üç yıllık hayat serüveninin acı tatlı anılarıyla dolu bir mekan. İnkara ayna tutan, ışık olmuş bir mekan. Görmek, işitmek ve öğrenmek için gelip gezmeye değer bir mekan. Gezerken hayatımızın her anıyla hemhal olmak, sevgimizle sevinmeyi, üzüntümüzle üzülmeyi, yok edenin ölüm soluyarak nasıl işini gördüğünü ve adalet mücadelesini açık seçik göreceksiniz. Değerli dostlar, insanlar kendilerini ve doğayı katletme yarışında dört nala koşuyor. Koşarken de su ve ateş gibi önüne geleni, karşılaştığı her şeyi, insanı insan yapan özellikleri, erdemleri türlü hilelerle önüne katıp yok ediyor. Merhametin, vicdanın, dürüstlüğün, doğruluğun ve adaletin, sevginin ve sevincin her gün biraz daha eksildiğini seyrediyoruz maalesef. İnsanlık salgın hastalıkla boğuşurken, savaşa kalkışıp binlerce gencin hayatını söndürebiliyor ve de övünç duyuyorlar. Kadın, çocuk, genç, yaşlı ait olduğu topraklardan koparılmaya yüzyıllardır devam ediyor. Önüne geçilmiyor ve yine perişanlık, yine gözyaşı, yine acı, yine zulüm, yine ölümler, yine yas ve utanç. Aslında bunlar dünyanın kuruluşundan beri hep vardı ve zaman doluncaya kadar da olacak. Sevgili dostlar, Tanrı özgür irademize saygıyla der ki, işte önünüzde iki yol var. İyilik ve yaşam, kötülük ve ölüm. Hiç kimse iki efendiye kulluk edemez. Hem Tanrı'ya hem de paraya kulluk edemez. Görmediğimiz Tanrı'yı seviyoruz deyip gördüğümüz insan kardeşimizden nefret ediyorsak, yalana kul olmuşuz demektir. İyiliği ve kötülüğü seçmek, ölümü veya yaşamı seçmek bizim hür irademizde. Hrant Dink Vakfı olarak dayanışma, iyilik, eşitlik ve adaletten, çevremize, doğaya ve insana yaşam hakkından yanayız. Kutuplaştıran, ötekileştiren siyaseti değil, komşularımızla barış içinde saygının, sevginin temellenmesi için daha iyi, barışçıl, adil bir dünya ve ülkemiz için mücadelemiz devam ediyor.
Değerli dostlar, bu gece yine çok değerli isimler tanıyacağız. Bize ve dünyaya umutla devam dedirtecek, cesur, kararlı, risklere rağmen doğruluk, adalet ve özgürlük istemekten vazgeçmeyen isimler. Dirençli duruşları ile hayranlık uyandıracak ödül sahiplerine, ışıklara ve dünyanın dört bucağındaki bilip bilmediğimiz bu yönde mücadele edenlere sevgi ve selamlarımızı yolluyoruz. Bu gecede sevgi ve iyiliği çoğaltmak için yer alan müzisyen ve sanatçı tüm dostlara, bu geceyi ve umudu bizimle paylaşan herkese çok teşekkür ediyoruz.